Arkadaşlar selam, ben Yusuf. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım herkesin işi gücü her şey mükemmel geçiyordur. Bugün size e, işte Baldur's Gate'in zaten yeni patch'i gelecek, hem de D and D için alt sınıflardan olan Shadow Sorcerer'ı anlatacağım. Anlatmadan önce eğer videolarımı beğeniyorsanız like atıp abone olup yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Gerekirse şarkı sözü yazın ama gene yazın. Ne kadar iletişim o kadar biri bu işe yapmam için teşvik. Şimdi Shadow Sorcerer'ı anlatacağım ama anlatmadan önce kendi bilgimle şunu söyleyeyim. Ben Sorcerer'ı seven bir insanım. Hatta benim en sevdiğim class Sorcerer ve Cleric. Şimdi Sorcerer dediğiniz şey böyle dünyada, evrende, her yerde adım başı olan bir şey değil. Yani bin tane wizard varsa üç tane Sorcerer var, dört tane Sorcerer var. Ne kadar az olduğunu anlamanızı istiyorum. Çünkü bu video, bu videoyu yaparken hem de bu Sorcerer'ları anlattığım zaman alt sınıflarda bunların ne kadar nadir olduğunu ve insanların görünce ne kadar şaşırdığını aklınızda bulunmanızı istiyorum. Şimdi Sorcerer gerçekte, gerçekte iki tane alt sınıfı var. Diğer bütün alt sınıfları sonra D and D'nin para kazandırmak için uydurduğu sınıflar. Normalde Sorcerer'ın iki tane alt sınıfı vardır. Bir White Magic, yani büyüsünü kontrol edemeyen bir büyü gücüyle doğmuş ama bunun nereden geldiğini bilmiyor ya da doğuştan vesaire vesaire. Hani White Magic'e geçtiğimizde anlatırız. Bir de e, ejder soyundan gelen var. Diğer bütün olan şeyler para kazanmak için uydurmuş alt sınıflar. Ama buna nazaran <coughs> Shadow Sorcerer gibi gerçekte var olan ama belki yani beş tane falan görmüşüzdür. Çok nadirler. O kadar D and D kitapların içinde bile yani ben iki tane gördüm. Hani o kadar söyleyeyim, çok nadirler. Güçlüler ama bunu tabii ki de D and D beşe bence gene <laughs> yansıtmadılar. Ben beğenmedim. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Gölgeyi kullanan bir büyücü. Ekstradan gölgeleri kullanmak. Nasıl yani? Shadow'un, Shadow diyorum mesela. Hadar'ın dokungaçları gibi böyle gölgelerle birisini yak-, yakaladığınızı hayal edin. Ya da gölge olup dolaştığınızı hayal edin. Ya da böyle gölgeden demeç vuran şeyleri hayal edin. Gerçek R P'si böyle ama, e, bunu kuralda oynarken yalnızca dört tane özellik vermiş olacak size D and D ve bu dört tane özelliğin iki tanesi, hatta üç tanesi tırt. Yani Misty Step'in gölgeli versiyonunu vermiş olacaksın şimdi ben özellikleri anlattığımda. Ama ondan önce D and D beş ne demiş, hemen ona başlayalım.
Gölge büyüsü. İçindeki büyü Shadowfell'den geldiği için sen gölgeden bir varlıksındır. Soyunu oradan bir varlığa dayandırılabilir ya da belki de onun enerjisine maruz kalıp onunla dönüşmüşsündür. Gölge büyüsünün gücü fiziksel varlığı garip bir şekilde örtüler. Seni hayatta tutan yaşam kıvılcımı bastırılmıştır. Sanki ruhu, ruhu dolduran karanlık enerjiye karşı direnmekte zorlanıyormuş gibi. İstersen Gölge Sorcerer tuhaflığı tablosundan birini seçebilir ya da o tabloda zar atıp karakterlerine bir tuhaflık ekleyebilirsin. Şimdi D and D E beş size bunu söylemiş ama ben bunun ikinci kral şeyini atın sayıyorum. Gölge büyüsü yapıyorsun diye böyle zayıf ya da saçmalıklara maruz kalacağınız diye bir kayda yok. Gayet normal bir şekilde Shadowfell'de bulunup tekrar dünyamıza gelmiş olup güçlü bir büyücü olup gölgeyi de kullanabilirsiniz. Bunu sevmiyorum. Buradaki Shadow Sorcerer'ları genelde, hatta ben genelde kim Shadow Sorcerer oynasa kızlar oynuyor. Hep böyle ölü gelin şeyi gibi yapıyor şeyi Shadow Sorcerer'ı. Ben çok sevmiyorum. Ya özeti Shadow Sorcerer nasıl oluyor? Gerçekten Shadowfell'den geliyor asıl. Shadowfell'i de bir gün anlatırım. Hatta ben kitabımdan bizzat örnek olarak şöyle bir göstereyim nasıl bir yer diye. Gölgenin hüküm sürdüğü çok karanlık bir bölge. Hatta burasını en sevdiğiniz, hatta Vox Machina izliyorsanız Raven Queen var. O ağır bir yönetim olarak hatta burayı yönetiyor. Böyle bir yer. Buraya bir şekilde sürülmüş olabilirsiniz. Birisi sizi buraya bağlamış olabilir, lanetlenmiş olabilirsiniz ve buradan dünyaya döndüğünüzde oradaki kalan şey üzerinizde olmuş olabilir. Ya da tamamen Shadowfell'de belki yıllarınızı geçirdiniz, hayatta kalmaya çalıştınız, kaldığınız zaman da bu büyüyü öğrendiniz ya da başka bir şey sizi ele geçirdi oradan ve damarlarınızda bu kan var. Hatta oradan bir yaratık belki içinizde vesaire vesaire. Ama özeti gölge büyüsünü bir şekilde kullanıyorsunuz ve buna çalışmıyorsunuz. Yani sorcerer'sınız, wizard gibi değilsiniz. Hep bu aklınızda olsun. Yani sizin damarlarınızda sorcerer gibi düşün, ya sorcerer diyorum, bir ejder soyundan gelen bir büyücü gibi düşünebilirsiniz. Böyle vücudunuzda böyle gölge akıyor ve siz bu bölgeyi kullanıyorsunuz. Şimdi buradan bir tuhaflıklar var. Ya ben bunları söylemeyeceğim de okumayacağım da belki eğlenceli oyun diye bunu yapabilirsiniz. Bana bildiğin ölü gelin R P'sine benziyor. Bu hiç haz etmiyorum. Hiç haz etmiyorum. İsterseniz eğlenceli olsun diye altılık bir zar atabilirsiniz. Ya birazcık şey gibi yapıyorlar. Hoşuma gitmiyor. Aa, gölge büyüsünü biliyorsun diye bazen kanamıyorsun, kanamıyorsun çoğu zaman. Ya da böyle zombi ge- gelin gibi böyle gözlerini hiç kırpmadan dolaşıyorsun piyasada. Böyle acayip acayip şeyler var. Ben hiç sevmiyorum. Şimdi özelliklerine geçelim. Burasını geçin. Ben siz kullanmayın. Özellikleri geçelim. Karanlığın gözleri.
Birinci seviyeden itibaren yüz yirmi fit menzilli gece görüşün olur. Bu sınıfta üçüncü seviyeye ulaştığında Darkness büyüsünü öğrenirsin. Bu bildiğin Sorcerer büyüsü sayısına dahil olmaz. Ayrıca on iki, iki Sorcerer puanını ya da büyü yuvası harcayarak kullanabilirsin. Eğer Sorcerer puanları ile kullanırsan bu büyüyle yaratılan karanlıkta görebilirsin. Şimdi bu güzel. Bu özellik güzel. Neden? Şimdi bütün klasların, e, gece görüşü var ama yüz yirmi fit dediğiniz gece görüşü drow'larla eşdeğer. Yani bir drow gibi görebilmek çok iyi bir şey. Ve karan-, kendi açtığın karanlıkta da görebiliyorsun ve bu muazzam bir şey. Aslında, e, bu karanlık küreyi drow'lar da açıp normalde kitaplarda kullanabiliyor. Yani açtığın karanlık kürede karanlık küreyi açan drow da görebiliyor da bu D and D'ye beşe yansıtmamışlar bunu. Ama burada bu Sorcerer'ın bunu yapması çok büyük bir avantaj. Yani ka-, aç Darkness'ı, rakip sana zaten ıskalıyor ve sen her yeri görebiliyorsun. Hala bir Sorcerer'sın gene yani. Ne kadar gölge büyüsü kullansan da dört tane tiktirikten özellik verecekler bu. Ama Darkness açtıktan sonra içinde Scorching Ray kullanmak ya da targetlı bazı hedefler kullanmak muazzam bir avantaj. Bunu gerçekten bir tek oynadığınız, oynadığınızda anlarsınız. Yani bunu oynamadan anlat-, anlatamam size bunun avantajını. Çok iyi bir şey. İkinci özellik. Bence bu da büyücü için güzel. Çok böyle O P değil ama yani ilk seviye, birinci seviye için gerçekten ideal bir şey. Mezarın kuvveti. Birinci seviyeden itibaren ölüm veya yaşam arasında alacakaranlıktaki varoluşun seni alt etmeyi zorlaştırır. Bir hasar seni sıfır H P'ye düşürürse karizma kurtulma zarı atarsın. D C beş artı alınan hasar başarılı olursa onun yerine bir H P'ye düşersin. Eğer sıfır H P'ye Radiant ya da kritik saldırıdan gelen hasar ile düştüysen bu özelliği kullanamazsın. Kurtulma zarı başarılı olduğunda bu özelliğini uzun dinlenme bitirene kadar bir daha kullanamazsın. Bu özellik güzel. Birinci seviye için gerçekten güzel. Bunu mesela ileriki seviyelerde verse gene ben tırt derdim ama bence ilk seviye için bir büyücü için gerçekten güzel. Birazcık böyle barbar gibi düşünebilirsiniz. Half-orc gibi düşünebilirsiniz. Bir büyücünün yani bir canla kalkması, oradan kaçmasına avantaj, blink atmasına avantaj, misty step atmasına avantaj. Çok iyi bir şey bu da. Şimdi bir sonraki yere geliyoruz, altıncı seviyeye. Bu artık bana göre birazcık tırt olmaya başladığı yerler. Neden? Özellik aslında summon yaratıyorsun. Yani bir yaratık yaratıyorsun gölgeden. Ha, gerçekte bu çok güzel bir şeydir. Bir tane yaratık yaratmazsın. Yaratıkların gölgelerini yaratırsın. Bu büyük bir avantajdır gerçek Shadow için. Ama burada bir tane Hellhound, köpek, wolf böyle bir şey yaratıyorsun. Bakalım öyle mi? Kötü alametin tazısı. altıncı seviyede düşmanlarını taciz etsin diye uluyan bir karanlığın varlığını çağırma yeteneği kazanırsın. Bonus eylem olarak üç sorcery puanı harcayıp yüz yirmi feet yakınında görebildiğin bir varlığı hedef almak üzere büyü ile bir kötü alamet tazı çağırabilirsin. Tazı bir Dire Wolf istatistiklerini kullanır. Monster Manual'de mevcut. Ama şu değişiklikleri vardır. Şimdi bu söyleyeceğim şeyler önemli. Tazı boyutu büyük değil, ortadır ve hayvan değil, yaratık olarak geçer. Şimdi bu önemli çünkü bir druid mesela hold e, animal yaptığında etkilenmiyor yaratık olarak bu. Ya da iki hold ikinci seviye büyü yutma ya da kişiyi sabitle attığında senin bu yaratık etkilenmiyor. Çünkü bir canavar olarak geçiyor. Sorcery seviyesinin yarısı kadar geçici H P ile belirlenir. Şimdi bu bilmiyorum, bakacağım. Kural kural olduğu için bakacağım. Yoksa ben bu özellikle çok ilgilenmiyorum. Ama niye bakacağım dedim. Şimdi sen bir sorcerer'sın. Cleric sana eight attı diyelim. Kalan eight canı sana eklendiğinde, yani bir şekilde, şimdi eight'i bilmeyen için şöyle söyleyeyim. Bir şekilde canını büyüyle arttırdın diyelim. İtemle değil, yani böyle constitution arttırarak değil de büyüyle bir şekilde canını arttırdın diyelim. False life falan attın diyelim. Sana gelen bu can bu H P'ye dahil mi? Yani senin baz canını mı alıyor bu, yoksa total canını mı alıyor? Eğer sana eklenmiş canlarla alıyorsa çok büyük bir avantaj bence. Yanına bir kallavi godaman çağırıyorsun. Ama eğer senin sorcerer canın kadar alıyorsa tırt. Zaten ne kadar constitution veriyorsun ki ne olsun. O yüzden şimdi bir sonraki diğer varlık ve nesnelerden sanki onlar zoru zorlu araziymişçesine geçebilir. Eğer tazı sırasını bir nesnenin içinde bitirirse beş güç hasarı alır. E, bu yani çok tırt bir şey bence, yani almasın, bir yer mi yok geçecek zaten. Sırasının başında ta sırasının başında tazı otomatik olarak hedefin yerini bilir. Eğer hedef saklanmışsa artık tazı için gizli değildir. Ha, bu güzel bir. Ha, bunu şey yapmışlar ya. Bildiğin gerçek tazı gibi yapmışlar. Bu kitaplarda böyle değil. Yani o gölge sorcerer'ları sen onu göremiyorsun. Kendisi gölgeye bürünüyor ve bir sürü gölge yaratığı senin üzerine salıyor ya, seni yakalasın diye. Her şey ama böyle düşünebildiğiniz her şey. Bir şeyin gölgesinin her şey. Çok korkutucu böyle kitaplarda. Ama burada bildiğin sanki bir tek köpek, gölgeden bir tek köpek yapam- yapıyormuşsun gibi. Keşke birazcık daha bize, bize bıraksalarmış. Neyse. Tazı hedefin otuz fit yakınında seçeceğin boş bir alanda belirir. Tazı için öncelik zarı atarsın. Sırasında sadece hedefine en direkt yoldan ilerler ve eylemini sadece hedefine saldırmak için kullanır. Tazı fırsat saldırıları yapabilir ama sadece hedefine karşı. Ayrıca tazı hedefin beş fit yakınındayken hedef senin kullandığın büyülere karşı kurtulma zarlarında dezavantajlı olur. Tazı eğer sıfır H P'ye düşerse, hedefi sıfır H P'ye düşerse veya beş dakika sonunda ortadan kaybolur. Yani birine musallat oluyorsun. Bu herhalde bu kitaptan gelmiş bu özellik. Hani demiştim ya size, Sor-, Shadow Sorcerer'lar böyle eğlenceyi çok sever. Kendisi saklanır ve size böyle gölge hayvanlarını, yaratıklarını salır üzerine böyle. Onlar hep sizi avlarlar. Avlarlar diyorum. Avlarlar. Tekirdağlı şeyim çıktı. Sizi avlarlar onlar böyle. Burası evet gerçekten bazı kitaplardan gelmiş bir özellik. Bu bence kötü bir özellik. Ama oyun için güzel. Bonus aksiyondan bir tane bundan summonlasan ve bu summonladığın şey senin bütün canının yarısına kadar olsa büyük bir avantaj. Yani hem bonus aksiyonla bir summon yapıyorsun hem senin total canının yanına kadar. Oyun için çok güzel bence. Yani bildiğin ah, Conjuration'dan istediğim şey bu özellik ya. Keşke böyle Conjuration'a da böyle bir özellik koysa da summonları güçlü olsa. Neyse. Büyük bir avantaj bu. Bir tane göl, bir tane bonus aksiyonundan bir şey summonlasan, bir tane main aksiyonundan bir şey summonlasan önüne duvar çekiyorsun. Bir de seni öldürmeye çalışsalar kendi özelliğinden hemen de ölmüyorsun kolay kolay. İyi bir bak, bu da güzel yani. Ha, şimdi benim geldiğim tırt özelliği. Bunu çünkü ben bir ara oynamıştım. Beğenmemiştim. Yani on dördüncü seviyede özelliği söylüyorum size. Gölge yürüyüşü. on dördüncü seviyede bir gölgeden diğerine gitme yeteneği kazanırsın. Loş ışık ya da karanlıktayken bonus eylem olarak yüz yirmi fit kadar loş ışık ya da karanlıkta olan görebildiğin boş bir yere büyülü bir şekilde ışınlanırsın. Ya ben bonus aksiyonumdan zaten Misty Step atabiliyorum. Beni delirtmek mi istiyorsun, çıldırtmak mı istiyorsun canım? on dördüncü seviyedeyim. on dört. Şu özelliği ilk seviyede verse diyeceğim tamam, güzel özellik. on dördüncü seviyem. Benim zilyon tane büyü slotum var. Ya yapma, gözünü seveyim. Tamam, para kazanmak için alt sınıflar çıkartıyorsun. Kazandığın hoş olsun sana Wizard of the Coast ama biz bu oyuna gönül vermişiz. Şu karakterleri biraz gerçekten dengele en azından bilmeyenler için ki bunlar da oynansın. Kötü, kötü bu özellik. Ha, şimdi benim sevdiğim bir özellik. on sekizinci seviye. Umbral şekil. Bu özellik çok güçlü. Bu özellik normalde Shadowfell'de kullanılabilen bir özellik ya da akşamleyin geceliğin kullanılabilen bir özellik. Ama büyük ihtimalle oyunlarda böyle değil. Bütün gölgeleri etrafına böyle toplayıp dev gibi bir şeye dönüşüyorsun böyle ve inanılmaz dayanıklı oluyorsun. Ama dediğim gibi normalde bu yalnızca Shadowfell'de ya da geceliğin ya da gölgeli ortamlarda kullanılabilen bir özellik kitaplarda. Bakalım burada ne yapıyormuş. Umbral şekil. on sekizinci seviyeden itibaren bonus eylem olarak altı sorcery puanı harcayıp büyüyle kendini gölgeli bir şekilde dönüştürebilirsin. Bu formda güç veya radyant hasar dışında tüm hasara direncin olur. Ve diğer varlık ve nesnelerden sanki onlar zorlu ara-, arazici, okuyamıyorum bunu ya, araziymişçesine geçebilirsin. Eğer sıranı bir nesne içinde bitirirsen beş güç hasarı alırsın. Bu formda bir dakika kalırsın. Eğer etkisiz hale düşersen ve ölürsen veya bonus eylem olarak sağarsan erken sonlanır. Şimdi bu özellik çok güçlü. Bence on sekizinci seviye için yani bence erken gelmesin zaten. Bak işte ben bunu bekliyorum karakterlerden. Biraz beyninizi yorun. Abi bu kitapları zaten sen yazdın. Yazdığın kitapları biliyorsundur. Yazdığın eski kuralları da biliyorsundur. Yani ya özellik bu. Bu çok güzel bir özellik. Abi bir tek Radiant yani Holy Damage yemiyorsun. Holy Damage yiyorsun, bir de Force yiyorsun. Yani Magic Missile ve Cleric büyülerin çoğunu yiyorsun. Ama kalan bütün her şeye direncin olması var ya, oh ya anlatamam sizin bunun bozukluğunu. Bir fighter size yüz vuracağına elli vuruyor. Ateşten elli yiyeceğinize yirmi beş yiyorsunuz. Çok güçlü. Çok güçlü. Ok size elli vuracağına yirmi beş vuruyor. yirmi vuracağına on vuruyor. Gerçekten çok iyi bir özellik. Bunu anlatamam. Güzel özellik. <laughs> Hani bak, bak tartışmıyorum bile. on sekizinci seviyeye yakışır bir özellik. on sekiz çünkü yirmiden sonra zaten seviye yok. Hani artık tanrılar, Demogorgon gibi uçuk yaratıklarla savaşıyorsun. Ha bana böyle on sekizinci seviyede böyle özellikler verin, canımı yiyin. Mesela bak diğer özellikleri tolere edebilirim. Sırf on sekizinci seviyede bak karakter oyunun başlarında dandik ama on sekiz seviyede şöyle oluyor diye. Bak ha. Burada kabulüm arkadaşlar bu arada. Mesela o yüzden mesela bu karakter yine seçilebilir. Dandik değil. Çünkü bazı karakterlere dandik diyorum ama bu mesela şey diyebilirsiniz bu karaktere. Bildiğin LoL gibi düşünün. Bazı karakterler vardır sonra açılır ya. Ha, bu sonra açılanlardan. Bu özellik çok güzel. Ama buradan on dördüncü ve on sekizinci seviye büyük ihtimalle Baldur's Gate üçte görmeyeceğiz. Ya da belki de git, hani erken alırlar mesela on dördüncü seviye özelliği. Çünkü yani on iki seviyede de olsa ne olur? Şimdi Shadow Sorcerer'la anlatmak istediklerim bu kadar. Güzel class. R P'sini yapmak istiyorsanız dediğim gibi çok nadir gözükür, gözükürler. Çok nadir. Hep aklınızda olsun. Gölge büyülerini kullanabilirler. D M'inizden size başka gölge ile ilgili Totosu'ndan uydurduğu büyüler de isteyebilirsiniz. Bana çünkü şey çok komik geliyor. Ee, ben bir Shadow Sorcerer'ım. E ne yapabiliyorsun? Bir köpek çağırabiliyorum. Bir de gölge forma geçip gölgeden gölgeye ışınlanabiliyorum. Bu kadar. O kadar. Bu kadar. Gölgeyi bu kadar vücudumda tutabiliyorum. Bunu D M'inizden biraz talep edin. Ne bileyim yani bir tane büyünüzü gölge şeklinde atın mesela. Yani D M'inizde konuşun. Oyuna daha çok renk katar. Çünkü diğer türlü bunun R P'sine girmek biraz zor. Anlatmak istediklerim bu kadar. Birazcık videolar bu ara geç geliyor. Özel yaşamım birazcık karışık. Ee, yorum yazarsanız, fikrinizi belirtirseniz çok mutlu olurum. Hatta merak ediyorum. Siz bu sınıf oynamak ister misiniz? Ya da Baldur's Gate üçte oynayacak mısınız? Ya da normalde oynadınız mı? Oynamak istiyor musunuz? Yorumlarda mutlaka belirtin. Hepinizi çok seviyorum. Benden bugünlük bu kadar. Bye bye. Kendinize çok iyi bakın.